Çevresi biraz sıcak olabiliyor. Elinizi yakmayın. 4 öğün bırakıyorum. İzmir'de lorlu karadut, mandıra doğal süzme yoğurdu, 3 peynirli közlenmiş patlıcan, baharatlı acılı kaymak, Orhan Gazi zeytinleri. Başlangıç olarak süt reçeli bırakacağım.
Tamam.
Birazdan diğer çeşitlerim de sunum için gelecektir. Onlardan da seçebiliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Evet sevgili dostlar, Erenköy'deki Ethem Efendi kahvaltı mekanına geldik. Burası daha önceki sohbetlerimizde çok bahsedilen bir yerde. Bir denemek istedim. Geldim. Zengin bir çeşit var. Her şey sınırsız. Tekrar tekrar alabiliyorsunuz. Bakalım lezzetler nasıl? Neler var burada?
Reçellerim var. Çilek reçeli, vişne, acı biber, şeftali.
Hı hı. Siz sadece reçellerden sorumlusunuz herhalde.
Evet.
Yani bunlar organik.
Evet, organik.
Hı hı.
Odun ateşinde kaynıyor reçellerimiz.
Hı hı.
Bursa'da bir köyde özel olarak yapılıyor.
Hı hı. Çok teşekkürler. Siz ne önerirsiniz şu an almak istesek?
Acı biber reçelim çok tercih ediliyor.
Tamam. Hı hı. Bir de demin bir mandalina reçelinden bahsetmiştiniz.
Şöyle bırakayım ben. Tabii onu da bırakayım.
Bir onu alayım, bir de ötekini alayım.
Tarçınlı elmam da var isterseniz farklı denemek.
Tamam, bakayım. Bir tadımlık alabilirim.
Tabii onu da bıraktım. Başka bir isteğiniz var mı?
Burada da başka bir ustamız başka bir şeyler getiriyor. Nedir ustam, ne getirdin? Gözleme, bazlama. Bitirdiniz zaten, kiloluyuz, iyice yamultacaksınız. <laughs> Peki, tamam, teşekkür ederim. Bu kadar yeterli şimdilik. Sonra istersek şey yaparız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Onur Bey, ilginize çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Şimdi biraz tabii sakinleşti ama biz buraya ne zaman gelelim?
Siz buraya ne zaman gelin? Siz buraya her zaman gelin.
<laughs> Yani şöyle, buranın sakin zamanları ne zaman? Mesela salı günü mü?
Hafta içi her zaman sakin. Hafta içi günlerinde her zaman sakin.
Hafta içi sakin. Mesela cumartesi günü, pazar günü.
Cumartesi günleri, pazar günleri de şöyle sabah 11'den öncesinde yine sakin.
Hı hı.
11'den itibaren öğleden sonra 2'ye o aralıkta bir yoğunluk olabiliyor.
Hı hı.
2'den sonra akşama doğru yine sakin.
Anladım.
El yapımı.
Reçeller çok güzel.
Tamamen el yapımı.
Özellikle o acı biber reçeli, önden gelen tatlı, peşinden gelen acı tat muhteşemmiş.
Evet. Evet. Biz o reçel için aşk reçeli diyoruz. Başlarda tatlı, sonra acı bırakıyor.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkürler Erdem Bey. <laughs> Sağ olasın. Kahvemiz de geldi sevgili dostlar. Kahvesiz olmaz.
Kahraman Bey, Dilek Hanım.
Merhaba. Nasılsınız Dilek Hanım?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne kalabalık. Maşallah mı diyeyim? <laughs>
Ya özlemiş insanlar sosyalleşmeyi, kahvaltıyı.
Evet ya.
Bir de mekanımız hani mütevazi olamayacağım bu konuda.
Yani ben şimdi <laughs> evet.
Gerçekten çok güzel bir mekan.
Ya şimdi şöyle Clubhouse diye bir platform var, biliyor musunuz? Duydunuz mu bilmiyorum.
Evet, duydum tabii.
Orada çok güzel yayınlar yapıyoruz. Şimdi orada biz böyle mekanları falan da çok konuşuyoruz.
Evet.
Mekanları konuşurken birkaç arkadaş ısrarla burayı söyledi. Ben ama hafta sonu tahmin ettim. Birazcık da yorumlara baktım. Kalabalık olacağını düşünerek. Hafta içi biraz yine cuma günü oldu ama inanılmaz kalabalık.
Evet. Doğru karar. Evet.
Baktığım kadarıyla en büyük yorum, en büyük eleştiri kapısındaki kuyruklar.
Kahvaltı. Rezervasyonsuz çalışıyoruz.
Evet, öyleymiş.
Evet. Onu yapamayız çünkü masa tutamayız burada. İnsanlar da çoğu zaman sadık kalmıyor randevusuna hani saate.
Evet. Evet.
11'de geleceğiz diyorlar, 12'de geliyorlar. Ben o masayı 12'ye kadar boş tutmak zorunda kalıyorum.
Evet.
Kapıda insanlar böyle yığınla bekliyorken ben o masayı öyle boş tutamam.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden aslında bilen biliyor, öğrendi insanlar.
Evet, evet.
Hani erken gelen oturuyor.
Evet, evet. Değil mi? <laughs> Sizin kahvaltı, sadece kahvaltı mı var burada?
Evet. Sadece kahvaltı.
Sadece kahvaltı.
Sabah 8.30'da başlar servisimiz, akşam 5'e kadar.
Tamam. Akşam 5'e kadar.
5'e kadar, evet.
Yani geç kahvaltıcılar <laughs> duyurulur.
Bir de öyle bir avantajı var. Aynen, evet.
2'de 3'te gelin bakayım, ben 1 civarı geldim. Saat 2.30'a geliyor. Gayet bir sakinleşme oldu. Yaş hafta sonu ne olur bilmiyorum ama bir denk getirip hafta içi gelsinler bence.
Hafta sonu biraz daha. <chuckles> Evet.
Buranın sizce Spesiyalisi ne? Özel yani siz buraya yabancı olarak gelseniz ya da misafirinizi getirseniz deseniz ki ya ben burada özellikle şunu yiyin deseniz.
Bizim pişilerimiz.
Ben mesela pişi çok beğendim.
Pişi.
Niye beğendim? Pişinin genelde dışarıda yani başka yerlerde yediklerimde şey var. İçi boş gibi, aşırı pamuk gibi.
Değil mi?
Buradaki dolu dolu böyle hakikaten güzeldi.
Evet.
Pişi hoşuma gitti.
Evet.
Benim demin Onur Bey'e de söyledim. Acı kırmızı biberli reçeliniz çok hoşuma gitti.
Benim de favorim.
Baştan acı sonra <laughs> baştan tatlı sonra acı.
Tatlı. <chuckles> Değil mi?
Çok ilginç bir deneyim oldu.
Böyle bir karmaşa oluyor insanın ağzının içinde.
Aynen, aynen.
Bir de kızılcık reçeli çok güzel. Ben ekşici olduğum için ekşi severim.
Kızılcık reçeli. Evet. Mandalina reçeli çok değişik geldi.
O da güzel.
O ekşilik aroması çok değişik bir tat var.
Aroması çok güzel. Evet.
Başka?
Ya keşke kızılcığı da deneseydiniz. O da çok güzel.
Ya şimdi onu da çektim ben.
O kadar çok ki.
Onu da videoya ekledim. Muhtemelen buraların başında var o.
40'tan fazla çeşidimiz var zaten.
Evet yani getirdi. Hangisini şey yapıyor? Bir de yani servisiniz de bol. Sınırsız servis olarak değil mi?
Sınırsız konseptimiz var.
Hı hı.
Evet.
Oturuyorsunuz. Neyi çok sevdiyseniz. Mesela bazlamaları ve gözlemeleri yapan teyzelerimiz var.
Tekrar tekrar söyleyebilirsiniz.
İçeri girişte gördük.
Evet. Taze taze. Yufka kullanmıyoruz, hazır yufka.
Süper.
Yani hepsi el açması.
Süper. Orada canlı canlı açılıyor.
Taze taze yapılıyor. Aynen öyle. Evet.
Valla gayet güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz. Güzel bir mekan.
Sağ olun.
Ne kadar zamandır buradasınız?
3 sene oldu. Hı hı.
3 senedir.
Şubat'ta 3.
Ama 3 senede bu popülerlik bayağı iyi geldi bana.
yılımızı. Ya insan seviyoruz gerçekten biz.
<laughs> Ha, teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Ya insan seviyoruz gerçekten.
Sağ olasın.
Çalışanlarla beraber aile gibiyiz burada.
Hı hı.
Ben hiç öyle patron şeyi yok, ben hiç sevmiyorum. Ben onların Dilek ablasıyım. Hepsi Dilek abla diyorlar zaten.
Harika. Harika. Başka yok.
Evet. Hayır, şu anda yok.
Var mı plan ilerleyen dönemde?
Yurt dışına açılmayı düşünüyoruz.
Ne diyorsunuz?
Evet. <chuckles>
<laughs> Çok güzel. Yurt dışında Dubai falan mı yoksa?
Yok, Berlin tarafına.
<laughs> Berlin çok güzel. Vallahi Türk kahvaltısını olabildiğince yurt dışına bir...
Ya dünyanın her yerinden teklif var. Çok istiyorlar ama şimdi o kadar kolay değil. Bir de bu pandemi zamanında önümüzü tam göremiyoruz.
Evet, evet. Neyse artık birazcık açılmalar oldu. Bundan sonra bol müşterili günler diyelim.
Evet, çok şükür açıldık. Amin. Teşekkür ederiz.
Yani
Ya özlemişiz. Biz de insanları çok özlemişiz. Zaten insan seviyoruz dediğim gibi.
hı hı.
Ben insan seviyorum. Gerçekten buraya gelen tüm misafirlerimizle böyle bir gönül bağı oluşuyor aramızda.
Ne güzel, ne güzel.
Zaten kemikleşmiş bir müşteri şeyimiz de var.
Hı hı.
Misafirlerimiz bir kere geliyor zaten. Bir gelen bir daha geliyor.
Ben çünkü hakikaten beğendim. Çok güzel kahvaltınız var.
Yani sınırsız olması da çok güzel bir şey değil mi yani?
Evet. Evet, evet yani şey ya ben şöyle söyleyeyim.
İnsanları sıkmayın, kasmayın ya kardeşim.
Ben <laughs> valla bazlama hariç başka hiçbir şey ikinci defa istemedim.
Yemek istiyorsa yesin insan yani. Yetiyor zaten değil mi?
Yani tatlılara, reçellere yetişemiyorsun zaten. Çok güzel.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İlerleyen zamanda yine görüşürüz.
Bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
Bu arta kalan yiyecekleri biz çöpe atmıyoruz.
Ha süper, süper.
Barınaklara gönderiyoruz ya da orman beslemesi yapıyoruz.
Süper. Süper. Ayrıca, ayrıca, ayrıca tebrik ediyoruz.
Bir iki tane teşekkür ederim. Bir iki tane arkadaşım var öyle gelip topluyorlar.
Hı hı.
Çünkü ormandaki hayvanlar gerçekten çok zor durumda. Hani barınaklara bir şekilde yardımlar geliyor, mama falan götürülüyor da ormandakiler çok zor durumda.
Hı hı. Hı hı. Ya şöyle ziyan etmiyorsunuz ya. En önemlisi o.
Ziyan etmiyoruz, evet.
Ayrıca çaylarınız da çok güzel. Onu da gördüm ben.
Evet, çaylarımız çok güzel. Bir de şöyle bir şey var, çaylarımız da sınırsız. İstediğiniz kadar içiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Direkt masaya geliyor.
Termos değil, demleme.
Hayır, termos.
<laughs>
Türküz ya biz öyle.
Ya bazı mekanlar termos getiriyor.
<laughs> Termos falan bozar. Yok.
Termos ben çok tercih etmiyorum.
Hiç sevmediğim bir şey. Yok ya. Bir de ben kendimden bildiğim için hani biraz burayı da yaparken hep empati kurdum.
Evet, evet.
Ben ne seviyorum, beni ne rahatsız ediyor, beni ne mutlu ediyor.
Hı hı.
Çay konusu mesela. Ben problemliyim. Açık içiyorum, limonlu içiyorum, soğuk içiyorum çayımı.
Evet. Harika. Zaten limon da geldi çayın yanında.
Yani evet.
Onu da gördüm.
İstiyorsunuz başka yerlerde çayı getiriyorlar.
Hı hı.
Açık istemiştim. Açar mısınız diyorsun. Çay gidiyor 45 dakika çay yok, gelmiyor.
Ya da termos mesela az bir şey beklese içindeki çay bozuluyor, koyu oluyor falan.
Koyulaşıyor. Evet. Termostan hiç olmaz.
Evet, evet.
Yani çay, Türküz biz yani. Bir oturuşta 10 tane çay içeceğim belki ben ya.
<laughs> Doğru, çok güzel.
Beni kısıtlama, sınırlama yani öyle çayla.
Çok güzel, çok güzel.
Para alma benden çaydan ya.
Doğru, doğru. Doğru, doğru.
Getiriyoruz masaya. Altında zaten Osmanlı ocakları var.
Evet.
Sürekli sıcak kalıyor.
Çok güzel, çok güzel. Ben onu da çektim.
Bittikçe yenisini getiriyoruz.
Harika, harika. Çay güzel.
Özel zaten sularımız arıtmalardan geçiyor.
Çay güzel.
Öyle musluk suyu falan değil yani, özel arıtılıyor. Zaten fark ederseniz görürsünüz çayın rengi böyle bayağı dupduru.
Hı hı.
Burası da bizim boncuk bahçemiz. Boncuklardan dolayı.
Valla çok güzel olmuş bu uçaklar falan çok güzel olmuş.
Evet, benim havacılığa karşı bir özel bir ilgim var.
Nazar öyle mi?
Evet, çok seviyorum uçakları. Çocukluğumdan beri öyle bir merak. Niye bilmiyorum ama yurt dışında yaşadım ben.
Hı hı. <chuckles>
15 yıl çocukluğumda Paris'te yaşadık.
Hı hı.
Sürekli uçaklarla gidip gelirken herhalde o Air France'ın o muhteşem Barbie bebek gibi hosteslerini gördükçe hep hostes olmak istemişimdir.
<laughs>
Oradan dolayı herhalde bir uçaklara karşı bir şeyim var, ilgim var, seviyorum ben.
Bir havacılığa ilgi var. Ama çok güzel. Nazar boncuğu da çok güzel bir dekor olmuş. Harika.
Evet, buraya çok yabancı da geldiği için turist misafirlerimiz de çok oluyor. Hani nazar boncuğunu onlar zaten seviyorlar.
Hı hı.
Bir de ağaçlara yeşilliğe mavi boncuk yakışıyor diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel olmuş.
Bir iki tane asmıştık. Sonra baktık astıkça güzelleşti. Hadi döşeyin çocuklar dedim, doldurun her yeri.
Aynen, aynen, aynen. <chuckles> Çok güzel olmuş. Ben de vallahi keşke buraya otursaydım. Ben diğer tarafta o kırmızı örtülü olan taraftaydım.
Ha, evet.
Orada biraz terledim ama burası sevgili dostlar erken gelin.
Evet, en güzel burası benim favorim. <laughs>
Erkenden bak. Şu mavili olan kısmı bu tarafı, o tarafı değil de bu boncuk bahçeyi kapın, onu söyleyeyim yani.
Evet, boncuk bahçe diyecekler. <laughs> En 5 derece fark ediyor dışarıyla burası.
<chuckles> Evet ya, ben içeride terledim. Burası çok güzel. Burada otur o akşama kadar.
Evet. Burası klimalı gibi, gerçekten klimalı salonumuz bizim burasıdır.
<chuckles> Çok güzel. Çok güzel. Ya ben şey gördüm. Kedi köpek var her yerde.
Evet, biz pati dostu bir işletmeyiz.
Nasıl? Öyle mi?
Evet, kedinizi, köpeğinizi, neyiniz varsa yılan mılan her türlü şeyi <laughs> getirebilirsiniz.
Süper. Alın gelin. <chuckles> Çok iyi.
Pati dostu bir işletmeyiz. Tabii ki gelip alıyorlar sağ olsunlar.
Çok iyi. Gayet de güzel. Vallahi harika. Görüşeceğiz yine. <chuckles> Teşekkürler ilginize.
Bekleriz her zaman.
Sağ olun.
Mekan sizin, buyurun gelin ne zaman isterseniz.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun.
Buradan benim Bihter Ziyagil merdivenlerim.
<laughs> Onun da geçen gün ölüm yıl dönümüydü. Hala sosyal medyada.
Dün rahmetli olmuştu.
<laughs>
Bizim bebek bakım odamız da var. Böyle minik bir oda yapalım dedik.
Merak edenler varsa.
Evet. Çocuklar bazen buraya minik masa hazırlıyorlar. Karşıda bir köşk daha var gördüğünüz gibi.
Evet.
Nazım Hikmet de orada yaşamış. Piraye Hanım'ın burada yaşadığı dönemde.
Hı hı.
O aşk aralarında burada doğmuş. Şaşırıyorlar.
Burası sizden önce neymiş biliyor musunuz?
Burası biz burayı tutmadan önce 7 sene boştu. Kimse tutmamış.
Hı hı.
Ama daha önce mülk sahibi kendisi işletiyordu.
Hı
Ethem Efendi 36 idi burası.
hı.
Bilen biliyor yani, bu Erenköy eşrafı bilir.
Hı hı. Hı hı.
Ethem Efendi 36 idi.
Orada yani konsept ne? Yemek, akşam yemeği tabii.
Akşam yemeği daha çok. Et, şarap falan böyle.
Hı. Kolay gelsin, elinize sağlık.
Evet dostum.
Çıkış şuradan değil mi?
Bu da Orhan Bey.
Hı hı. Merhaba Orhan Bey, elinize sağlık.
Afiyetler olsun, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Burada gelen misafirlerimizin hatıra yazıları var.
Ne güzel.
O kadar güzel yazılar oluyor ki. Açıp okuyoruz onları. Çok keyifli.
Harika bir detay olmuş. Kolay gelsin.
İyi günler.
Gene söyleyeyim, yeni gelenler olmuştur. Grubumuzun ismi Marla. Evet.
Last night a little dancer came dancing to my door. Last night a little angel came knocking on the door. She said, come on baby, got a license for love. And if it takes by us, she got more, more, more. Wow, me like that, baby. More, more, more. We don't ever end. More, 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 more. She don't like slavery, she wants it in bed. When I'm tired lonely, she's meant to bed. What set you free, brought you to me. What set you free? I need to hear about me because when I down, she cried more, more, more. Little air, she cried more, more, more. Wow, me not down, baby. More, more, more. Little air, more, more, more. Illusion is ordinary. You exit to go from the side of that is automatic corrective way. Just so long, just so long, just exactly same. More, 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 more.
Hepinizin önünde saygıyla.
Çok teşekkür ederiz. Biz sizin emeğinizin önünde ve sizin önünüzde saygıyla eğiliyoruz.
Blow my way.